Marina halkındır, halkın kalacak. Marina halkındır, halkın kalacak.
Marina halkındır. Değerli basın emekçileri, sevgili mahalle sakinleri, katılımınız için öncelikle teşekkür ederim. Burada bulunmamızın nedeni Kurupelit Düğün Salonu ve itfaiyenin de içinde olduğu 3400 metrekarelik kamuya ait alanın satış kararının Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'nce alınmış olmasıdır. 28 Temmuz'da kapalı teklif usulüyle satılacaktır. Çok kısa süre içerisinde alınmış olan bu karar bizi derinden yaralamıştır. Konuyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza bir mektup yazdım. İçişleri Bakanımıza ve Samsun'un 9 milletvekiline de imzalar eşliğiyle gönderdim. Burada da okumak isterim. Sayın Cumhurbaşkanım, bu mektubu size şahsım ve mahalle sakinlerim adına yazıyorum. Mahallemizde 1636'sı çocuk, 9646'sı genç ve yetişkin, 958-65 yaş üzeri olmak üzere 12.240 vatandaş yaşıyor. İnşaatlar ve alan göz önünde bulunduğunda bu sayının ikiye katlanacağı muhakkak. Bir kısım imza ekte olacaktır. Mahallemizde bulunan Kurupelit Yat Limanı mevkisinde 3500 metrekarelik içinde Kurupelit Düğün Salonu ve itfaiyenin de bulunduğu kamuya ait alanın satış kararı alınmıştır. Hemen yanında yeşil alandan turizm alanı ve otel projesine çevrilmeye çalışılan, mahkemesi devam eden kamuya ait yeşil alan da mevcuttur. Körfez Mahallesi çok gözde olmasına rağmen birçok eksikleri vardır. Kültür merkezi yoktur, çocuk parkı yoktur. Mahallemizin tepede bir toplanma alanı vardır. Deprem anında birçok insanın ulaşamayacağı noktadadır. Kıyıda yapılaşma ne kadar doğrudur? Her yer inşaat, beton yığını oldu mahallemizde. Belediyeye ait bina kamuya açılmalıdır. Halkın ihtiyaçları için değerlendirilmelidir. Etrafına çocuk parkı yapılabilir. Başka hiçbir yerimiz yok. Sayın Cumhurbaşkanım, size bir anne olarak yalvarıyorum. Çocuklarımızın, yaşlılarımızın, mahalle sakinlerimizin tek nefes alma alanını elimizden almasınlar. Ülkemizin yaşadığı felaketler göz önüne alındığında bu durum size ehemmiyetsiz gelebilir. Lakin 12 binin üzerinde bu mahallede yaşayan vatandaşınız var. Yaşlılara, çocuklara verdiğiniz kıymeti biliyor, gereğini yapmanızı temenni ediyorum şeklinde biz mektubumuzu Cumhurbaşkanımıza gönderdik. Bizim çabamız mahalle olduğumuzu ve burada büyüyen ve gelişen bir mahalle olduğunu, bu mahallede büyüyecek Çocuklar olduğunu Cumhurbaşkanımıza ve Samsun'un yöneticilerine duyurabilmek. Alınan karar yanlıştır. Bu apaçık ortadadır. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Demir ve meclis üyelerine sesleniyor. Kendi vicdanınızda, halkın vicdanında yargılanmayın. Mahallemize bunu yapmayın. Burada yaşayan her insanın vebalini taşıyorsunuz. Lütfen bu yanlış karardan dönünüz. Bu binayı halka açınız, burada çocuklar oynasın. Deprem olursa kullanabileceğimiz bir yerimiz olsun. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Katılımınız için her birinize teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Marina.